Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'd. Şimdi malumunuz Kur'an'ın bilimle örtüşen, kesişen ayetlerini ilerleyen zamanlarda da inşallah hadislerini ele alacağız. Şimdi burada evvela bu seriye başlamadan önce bazı girizgahlar, bazı mukaddimeler yapmamız gerekiyor. Burada doğabilecek ilk soru, hatta daha tanıtım videosunu atar atmaz böyle kelamla iştigal eden arkadaşlarımızdan şakavari tabii şekilde hemen reddiye yaparız falan gibi şeyler de geliyor. Çünkü bilim netice itibariyle daha 200 yıllık dediğimiz bir geçmişe sahip. Kur'an-ı Kerim ise zaman üstü, zaten geleli 1400 küsür yıl olmuş ineli ve o günden bugüne ve kıyamete kadar da devam edecek zaman üstü tüm çağlara hitap eden bir kitap olduğundan dolayı her gün, her yaşanan hadisede, her coğrafyada belirli kriterlere bağlı kalmakla birlikte farklı anlaşılmaya müsait. Bu hem zaman üstü olmasından dolayı hem de Arap dili buna müsait bir yapıda. Yani örneğin bir ayeti işte normal bir şekilde okuduğunuzda farklı bir şey anlayabiliyorken yarın farklı bir hadise yaşarsınız veya bilmediğiniz bir kelimenin bir tarifini öğrenirsiniz veya bir kitabı okur oradan farklı bir bakış açısı kaparsınız. Bununla birlikte o ayete bakış açınız değişir. Daha farklı manalar anlamaya başlarsınız ki zaten bu hep bu zamana kadar da bu şekilde süre gelmiş. Yani şimdi ayet 6236 tane. Hadi hurufu mukattalarda ihtilaf var falan ama kabul gören 6236 tane ayet var. İşte 30 tane cüzden oluşuyor. İşte 114 tane sureden oluşuyor. Ama baktığımız zaman şimdi şurada 3 ciltlik bir tefsir de var. İşte Ruhul Beyan tefsiri yani en son 30'lara kadar burada var. Yani aynı ayetlerden nasıl bu kadar farklılık çıkabiliyor? Veya bir meal düzeyinde yazdığınız zaman incecik bir kitaba sığdırabiliyorsunuz. Veya Kur'an-ı Mecid çalışması var Mahmud Efendi Hazretlerimizin. Tavsiye de ederim. Hani normal bir mealden ziyade ben hangi tefsire baktıysam muhakkak oradaki bir inceliği orada kısmen de olsa değindiğini, yani onun da mütalaa edilip o mealin hazırlandığına şahitlik edebiliyorum. Az çok bu konular üzerinde çalışma yapan birisi olarak. Yani tek cilt mesela. Daha fazla ciltler var. Daha az ciltli olan eserler var. Baktığınız zaman bu Kur'an'ın zaten kendi yapısında, kendi doğasında olan bir şey olmalıdır. Çünkü zaman üstü. Yani geçmiş 1400 yıl öncesindeki işte teknoloji, bilim, insanların ulaşabildiği veriler, bilgi seviyeleri her geçen gün her üstüne bir şeyler ekleye ekleye gelmiş. Yani örneğin işte misal anlaşılması açısından işte Saadettin Taftezani'nin Şerhül Akaid güzel ve kabul görmüş de bir eser. Şimdi mesela orada epistemoloji bahsinde bilgi sebepleri, 5 his duyu organı, buradan bahsederken mesela diyor ki ağızdan misal olarak işte veya görmeden, yani görmeyle görme bilgisine erişebilir insan veya ağızdan ağızla tat alınabilecek şeylerin bilgisine erişebilir. İşte kulakla kulak, hani her şey vaz olunduğu şeyin bilgisini verebilir ama biz bugün baktığımızda yani bilimin gelmiş olduğu son noktada İnsan ağzının tad alabilmesindeki %40 oranındaki etken insanın burnundan koku alabilmesi. Yani koku alabilme duyusuyla birlikte insan ağzına aldığı tatların tadını farkına varabiliyor. Hatta koronada bunu çok böyle yaşamıştık veya gribal enfeksiyonlarda da yine yaşıyoruz. Tad alma duyularım, burnum tıkanıyor, tad alamıyorum diyorsun mesela. Bugün bilim bunu açıklıyor. İşte hani ağzından tat almada %40 oranında koku alabilmenin de etkisi var. Şimdi burada böyle bir farklılık olması bizim onu yalanlamamızı gerektiren bir şey değil, daha da açmamızı gerektirebilen bir şey. İşte epistemoloji bahsini yeniden düşünmemizi gerektiren bir şey. Bunları düşüne düşüne de Kur'an-ı Kerim'i bu sefer okumaya, anlamaya çalıştığımızda daha farklı şeyler de açılacak. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in değişmesinden ziyade, yani bugün bilimsel bir verilerle bir ayeti kerimeyi açıklamaktan ziyade yeni keşfedilen bilgiler doğrultusunda ayetlere o nazarla baktığımızda, o şekilde tefekkür ettiğimizde daha keşfedemediğimiz ayetlerdeki bir takım hikmetlerin, bir takım sırların ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu oluyor. Yoksa bunun haricinde bilimi de Kur'an'ı da yaratan Hazreti Allah olduğuna göre ikisinin arasında bir çelişki olması durumu söz konusu değil. Ha oldu. Yani taban tabana zıt. Bir şeye Kur'an A dedi, ötekine bilim gözlemledi, müşahedeye dayalı olarak laboratuvarda inceledi, tekrarladı bunu ve hepsinde aynı sonucu aldı. Ve baktı ki hakikaten ya tamam Kur'an buna A diyor ama kardeşim bu A değil. O zaman ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'i inkar mı edeceğiz? Hayır, biz Kur'an-ı Kerim'e iman etmişiz. Biz bilime iman etmemişiz. Kur'an-ı Kerim ne diyorsa biz evvela bunu kabul etmekle mükellefiz. Çünkü biz gayba iman etmiş kişileriz. Allah'a iman etmiş kişileriz ve Kur'an'ın da Allah'ın kitabı olduğundan yana zerre şüphemiz yok. Dolayısıyla bu imanımız bizi Kur'an'a her zaman en temel şeye götürmesi gerekiyor. Çünkü öteki taraftan bakıldığında bilim dediğimiz şey hala gelişmeye devam eden bir şey. Örneğin işte Albert Einstein. Adam dahi yani. Bakıyorsun Hubble'dan önce evrenin genişlediğini keşfediyor, farkına varıyor bunun. Ama o zaman da bir statik evren inancı var. Ve buna bağlı olarak hani böyle bir şey desem insanlar bana deli mi der, işte beni dışlarlar mı, var olan popülaritemi kaybedebilirim. İşte belki tabiri caizse ekmek korkusu, rızık korkusu falan. Adam bunu açıklamıyor. Ama daha sonra geliyor Hubble Dev Teleskobu ile bunu keşfediyor. Bakıyor ki evren genişliyor falan, işte tek noktadan hareketle. Tamam. Tüm tabuları yıkacak bir bilgi ortaya seriyor. Ondan sonra Einstein çıkıyor, ne diyor? Ben bunu zamanında keşfettim ama işte korkudan söyleyemedim. Kariyerimin en büyük hatasını yaptım. Hani bu şekilde hakkı hakikati değil, bir takım toplumsal mahalle baskısını, komşular ne der baskısını önemsediğinden dolayı veya belki bir takım garazlardan, maksatlardan dolayı bilimi din edinmek gibi, bilimi hayatın en önüne koymak gibi hatalar, yanlış düşünceler var olduğu gibi tam tersi işini hakkıyla yapmaya çalışan insanlar da var. Burada mesela Isaac Newton Diyor ki bilimsel araştırmalarını yapma çabasının ardındaki sebebin Allah'ı bulup tanımak istediğini söylüyor. Veya Johannes Kepler yaratıcının eserlerindeki lezzeti almak için bilimle ilgilendiğini ifade ediyor. Bizim de zaten bugün bilimle uğraşmamızdaki maksat tamamen bu. Tefekkür etmek, yani malum bir takım bilgiler üzerinden meçhul bir takım bilgilere ulaşmak veya malumu işte gayba kıyas etmek. Allah yaratmış arzı, semavatı ve bunun arasındakileri. Ben bunun ayetle ifade ettiğinde örtüştüğünü gördüğüm yerleri bulduğumda mutlu oluyorum. Bu benim imanımı arttırmıyor ama imanımı daha kavi bir hale getiriyor. Ama öteki taraftan işte mahalle baskısından olabilir, bir takım garazlardan olabilir veya tamamen cahillikten olabilir. Bilimi din mesabesine koymuş olan insanların da Kur'an-ı Kerim'e dayalı olan ön yargılarını kırma ve bir hakka, hakikate ulaşma serüveninin başlamasına bir öncelik olacaktır. Dolayısıyla bilimle Kur'an'ın çelişmesi gibi bir durum söz konusu değil. Eğer ki çelişirse bu daha bilimin keşfedilebilecek. Çünkü daha az önce verdiğimiz misalde olduğu gibi dün A dediğine bugün B diyebiliyor. Dolayısıyla bugün B dediği bir şeye yarın C demeyeceğinin garantisi yok. Kur'an-ı Kerim gibi sabit bir şey değil. Kur'an-ı Kerim 1400 küsür yıldır aynı, kıyamete kadar da aynı gidecek. İçinde var olan ayetler aynı, bir daha da asla değişmeyecek. Ama bilim için bugün bunu söyleyemiyoruz. Yani bilimin bugün ispat etmiş olduğu, müşahedeye dayalı, gözleme dayalı tespit etmiş olduğu bilgilerin yarın X bir şey çıkacak ve bunun neticesinde bütün algıları, bütün tabuları yıkmayacağına dair kim garanti verebilir? Ama Kur'an-ı Kerim için bu ayetin kıyamete kadar böyle gideceğine dair garanti verebiliyoruz. Çünkü Allah bu garantiyi veriyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'le böyle bir durum olduğu takdirde Kur'an-ı Kerim'i tabii ki bir Müslüman olarak tercih edeceğiz. Ve Kur'an-ı Kerim'de de işte o zaman niye Kur'an'ı bilimle açıklamaya çalışıyoruz? Bunun gayretinin sebebi nedir? İşte az önce dediğimiz gibi imanı zayıf olan kişilerin veya kafası karışık olan kişilerin, bilimi önceleyen kişilerin tamamen doğru, hakkı, hakikati doğru bir şekilde öğrenebilmesi için, onların içerisinde bir merak uyandırabilmesi için. Yani bir adam garazla bile ama samimi bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i araştırmaya gayret etse hakikaten %99 oranında bu adam İslam'a iman edecektir. Onun için peki şu yok mu? Yani biz bugün okuduğumuz ayeti işte 1000 sene önce okuyan adamdan farklı anlayamıyor muyuz? Evet anlıyoruz. İşte bu da zaten Kur'an'ın evrensel olması. Bu da Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesi. Hani bizim bugün bilim böyle gelişti, ayeti şimdi böyle okuyunca şöyle anlıyoruz dememizdeki maksat işte ya Kur'an'a bir harf ekledik de işte veya lugavi bir mana ekledik de şöyle oldu, şöyle olunca da böyle, böyle bir şey değil. İçerisinde var olan hikmetleri, içerisinde var olan sırları peyderpey işte bu bazen teknolojinin gelişmesiyle, bazen bilimin genişlemesiyle, işte bazen insanın kendi şahsi olarak bir takım tecrübeler kazanmasıyla, bazı coğrafi bölgelerde gördüğü şeylerle, yani örneğin işte İmam Şafii'ye bakıyoruz, bir beldede verdiği fetvalar farklıyken bir beldeye gidince eskiden vermiş olduğu o bölgedeki fetvaları İptal ediyor. Niye? Çünkü oradaki muamelata bakıyor. Oradaki insanların alışverişleri çok farklı. İşte birbirlerine yaptığı ticaretleri çok farklı. Orada geçerli olabilir. Tamam, bu burada doğru ama burada doğru değil. Bu sefer bu bilgi ve birikimle <clears throat> o vermiş olduğu fetvaları kontrol ettiğinde bazılarını revize etmesi gerekiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de var olan manaların bize daha yeni yeni açılıyor olması bizim Kur'an-ı Kerim'de yeni bir şey bulduğumuzdan dolayı değil, yeni yeni bazı şeyleri anlamaya başladığımızdan, bazı hikmetlerin bize yeni açılmasından kaynaklı. Yoksa bunu zaten tam tersini kabul edecek olsak o zaman bir tefsirde işte A'ya A diyorsa öteki tefsirde ya bu aslında A değil, size A gelmiş ama burada B'den bahsediyor çünkü şöyle bir nakil var dediğinde birinin birinin nakzetmesi, yanallaması gibi bir durum söz konusu olur, ortaya çıkar. Halbuki böyle değil. Kimi ayetin lafzına bağlı kalarak bir takım manalar çıkarıyor. Kimine o ayetle alakalı bir takım rivayetler ulaşmış, oradan hareketli bir mana veriyor. Kimine o rivayet ulaşmamış, ona göre işte belagat kaidelerince kendince bir takım manalar veriyor. Ama hepsinin özünde hiçbirini yalanlamamızı gerektiren bir durum yok. Evet, bir ayete birden fazla mana verilebilir. <clears throat> Kimi lugavi manasını verir, kimi ıstılahtaki manasını verir. Ama bu onun işte böyle anlaşılmamıştı veya onlar yanlış anladı gibi bir manayı ortaya getirmez, ortaya çıkarmaz. Dolayısıyla konumuza dönecek olursak bilim ve Kur'an çelişir mi? El cevap, şahsi nazarım çelişmez. Bunun sebebi de bilimin daha dünkü çocuk olması. Bilimi önemsemediğim manasında söylemiyorum bunu. Çünkü daha çok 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 kat edecek bir yolu var bilimin. Kur'an-ı Kerim ise zaman üstü bir şey. Daha kat edeceği bir şey yok onun. Sadece içerisinde var olan, anlaşılmayı bekleyen bir takım hikmetler var. Gerçi bu bakış açısıyla bilim için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani iki tane sonsuz olan bir şeyin ikisi de aynı noktadan başlasa veya biri birinden biraz önce, diğeri de diğerinden biraz sonra başlasa ama ikisi de sonsuza kadar gidiyor. Bunlardan hangisi daha uzundur, daha büyüktür desek ikisine de şu anda eşittir dememiz gerekiyor. Zira ikisi de sonsuz. Sonu yok yani, iki ucu olacak, iki ucunu karşılaştıracaksın ki bu uzun veya büyük diyeceksin. Şimdi ikisi de sonsuzsa sonsuza kadar giden bir şeyde bunların arasında böyle bir mukayese yapmak doğru olmaz. Dolayısıyla bilim de daha bu işin çok başında, daha keşfedeceği çok şeyler var. Kur'an-ı Kerim de her ne kadar iki ucu mamur olmuş olsa da bizim de içerisinde fark etmemizi bekleyen, tespit etmemizi, Mevla'nın bizi keşfetmek için daha bir takım vakit tayin ettiği bir süre daha var. Çünkü sonuç itibariyle bu kıyamete kadar gidecek. Dolayısıyla bu sonsuzluk serüveni içerisinde ikisinden birine de böyle uzun veya kısa veya büyük veya küçük demek doğru olmayacak. Şunu da bilmek gerekiyor ki yani Mevla işte Ali İmran suresinde olsa gerekli. Ayet-i kerimede buyuruyor ki اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ali İmran suresi 191'de. Ayet-i kerimede Mevla buyuruyor ki onlar o kimselerdir ki otururken, kalkarken, yanları üzere yatarken, Allah'ı zikrederler. Şimdi burada aynı ayetin devamında gelen yer ve gök gibi Allah, belagat kaidesidir bu. Bir şeyin iki ucunu zikretmekle o şeyin içerisinde kalan tamamını kastederler. Yani burayı da dahil ederler. Ve işte ben bir işin başından girdim mi sonundan çıkarım demekle işte başında girip ortasında kaybolup sonunda tekrar orada olmayı veya bir odayı ben baştan sona aradım işte demekle başını ve sonunu aramayı anlamayız. O odanın tamamını en ince ayrıntısına kadar aradığını anlarız. Şimdi Mevla da burada fi halqis semavati vel arz. Semavatı ve yeri zikrediyor. Veya işte ayaktalığı ve oturmaklığı zikrediyor. Veya yatmaklığı zikrediyor. Buradan iki ucu kastediyor. Yani insan yaşantısının da iki ucu. Hani insan yaşantıda ne yapabilir? Oturmaklıktan kalkmaklığa kadar veya yatmaklığa kadar aklına ne geliyorsa buna işte hani iki zıt uçlardan işte geceyle gündüz gibi, sabah akşam gibi, açlık tokluk gibi, uyku uyanıklık gibi, oturmaklık kalkmaklık gibi hepsini dahil edebiliriz. Her halde bunlar ne yapar? Allah'ı zikrederler. Peki ondan sonra ne yaparlar? Yetefekkerune ve tefekkür ederler. Tefekkür etmek ne demek? Fikretmek ne demek? Şimdi bunun da böyle çok <clears throat> içerisi var. Hani insan nasıl tefekkür eder? İşte tümden gelir, tüme varır. İşte sentezleme olur, değerlendirme olur, araştırma, inceleme olur vesaire, hepsinin çeşitleri var ama genel mana olarak tefekkür etmek nedir biliyor musunuz? Tefekkür etmek malum bir takım veriler üzerinden meçhul bir takım verilere, bilgilere ulaşmaya, İşte bu akletme serüvenine tefekkür etmek denir, fikretmek denir. Tefekkür ettim, ne yaptım? Malum bir takım bilgiler üzerinden meçhul bilgileri elde etmeye çalıştım. Peki bunu nasıl yaptım? Fî halqis semâvâti vel arz. Yer ve gök ve onun ikisi arasındaki mahlukatın yaratılışlarına bakarak bir sineğin yaratılışına, bir devenin yaratılışına, işte ayın, göğün, dünyanın, insanın, aklınıza gelecek bütün müşahede ettiğimiz şeylerin yaratılışına bakar ve ne yapar? Tefekkür eder. Yani buradaki malum bir takım veriler üzerinden meçhul, ona gayb olan bir takım verilere ulaşmaya ne yapar? Gayret eder. Ve ondan sonra artık baktı, akletti insan, ya bu kadar şey Allah yaratmış, işte sinekten misal vermiş, deveden misal vermiş, insandan misal vermiş, işte makro alemden mikro aleme, zerreden küreye birçok şey yaratmış. Daha bugün keşfedemediğimiz belki milyonlarca cins var. Ondan sonra demiş ki Rabbena, ey Rabbimiz, mâ halakte hâzâ bâtila. Yani sen bunları boşa yaratmış olamazsın. Muhakkak burada bir hikmet var. İşte bugün bilimle bizim bu Kur'an-ı Kerim'deki örtüşen ayetleri konuşuyor olmamız tamamen kendi nazarımca bu ayet gibidir. Hani bu ayetten anlaşıldığı gibidir. Bu kadar şeye bakıyoruz. Ya Rabbi sen bunları boşa yaratmış olamazsın. Zerreden küreye, makrodan mikroya sen bunları boşa yaratmış olamazsın. Subhaneke, çünkü sen bütün noksanlıklardan münezzehsin. Kemal sıfatlarla da muttasıfsın. Dolayısıyla buradan ne anlıyoruz? Bilim dediğimiz şey bugün bizim kullandığımız bir sarf ilmi gibi, bir nahiv ilmi gibi alet ilimlerdendir. Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaya, mantık ilmi gibidir, belagat ilmi gibidir. Bizim tamamen Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamamıza, Allah'a görür gibi iman etmemize, kulluk derecelerinde en kamil mesafeye gelebilmek adına kullandığımız bir araçtır. Dolayısıyla Bunun bu konumunu bildikten sonra diğer aklımıza gelecek birçok şüpheyi de soruyu da bertaraf edeceğini düşünüyorum. İnşallah bundan sonra da Kur'an-ı Kerim'e dair birkaç kelam ettikten sonra inşallah serimize konular üzerinden konuşmaya başlayacağız. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizlere de dua buyurun.